İstatistikleri inanılmaz bir şekilde seviyor musunuz? O zaman ve bu site tam size göre. Howlongtobeat inanılmaz bir site bence. Çünkü oyunların ne kadar sürede bittiğini görebiliyorsunuz ki bu güzel bir şey. Oyunun bitmesine ne kadar kaldığını görebilirsiniz. Çok iyi bir şey. Ya da bir oyun almadan önce süresine değer mi diye bakabilirsiniz. Çok iyi bir şey. Bu kadarla da kalmıyor. Bu oynama süreleri insanların ortalaması olarak çıktığı için ortalamaya katkıda bulunabiliyorsunuz. Yani siz de oyun sürelerinizi yazabiliyorsunuz. Ki oyun sürelerinizi sadece düz bir şekilde main story complete diye yazmıyorsunuz. Main story, main artı side, yüzde yüz complete. Peki bunlar neye göre yazılıyor? Yani neye göre yazıyoruz bunları diye sorarsanız. Ben main story'yi bitirdikten sonra ya da on side quest'in üçünü yapıp bir de main story yaptıysam düz main story'ye yazıyorum. Yani kaydı değerden daha az side quest yaptıysam düz main quest'e yazıyorum. Ama on side quest'in altısını yaptıysam main artı sides'e yazıyorum. Yani onda altısını yaptıysam side quest'lerin main artı sides'e yazıyorum. yüzde yüz complete kısmına ise oyunu oyunun içinden yüzde yüz bitirdiysem eğer, yani oyun bana yüzde yüz bitirdin kardeşim diyorsa o zaman yüzde yüz complete yazıyorum. Ama başarımları da yapıp ve oyunun yüzde yüz complete'inden de daha fazla bitirdiğimi düşünüyorsam not kısmı var yüzde yüz complete'in altına, oraya hemen giriyorum. Bu kadarla da kalmıyor. Burada oyunlara skor verebiliyoruz. Yani isterseniz kısa inceleme notları da yazabilirsiniz. İsterseniz sadece skor da verebilirsiniz. Ki hani eskiye bakıp hangi oyunu ne kadar sevmişim diye bakmak güzel bir şey. Oyun hakkında notlarda bırakabiliyorsunuz. Hangi platformda ve hangi mağazadan bitirdiğinizi yazabiliyorsunuz. Örneğin bilgisayar ve Steam, PlayStation, P S N Store, bilgisayar ve Epic Games gibi olanaklarımız var yani böyle şeyler yazabiliyoruz. Collection kısmı var. Burada collection kısmı sayesinde oyun serileri bitirme heyecanınızı arttırabilirsiniz. Örneğin ben normalde Portal'ın bazı oyunlarını oynamamıştım. Hani Portal'ın çoğu oyunu mod da. Ben burada Portal'ın Collection'ını bitirmek için Portal oyunları oynadım. Ki bunlar yeni zamanda oynadığım oyunları da tekrar oynadım. Çünkü ben How Long to Beat'i dört yıl önce açtım. Ben bu siteyi şöyle kullanıyorum. dört yıl önce bitirdiğim oyunlar sayılamıyor. Siteyi açtığım günden itibaren bitirdiğim oyunlar sayılıyor burada. En azından ben öyle yazdım. Hani öncesini yazmak istemedim. Bu site bir de bir de bitirdiğiniz zamanda yazabiliyorsunuz. Yani bir oyunu ne zaman bitirmişim, ne zaman etmişim diye bakabilirsiniz. Direkt istatistik kısmı var. iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte ne kadar oyun bitirdiğinizi görebilirsiniz rahatlıkla. Total saatiniz ne kadar, ortalama süreniz ne kadar, kaç oyun bitirdiniz, hangi platformlarda daha fazla ağırlık veriyorsunuz gibi şeylere bakabiliyorsunuz burada. Arkadaşlarınızla karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızın profiline bakabiliyorsunuz. Ki bence bu da çok başarılı bir şey. Peki diyeceksiniz ki ben Steam'den oyun oynamıyorum. Steam'den oyun oynayamadığım zaman da Playtime sarmıyor. Ben oyunun süresini nereden öğreneceğim? Oyun içinden öğrenebilirsiniz. Oyun içinden de öğrenmek istemezseniz elinizde Playnite var. Playnite'da ama başka bir videonun konusu. Kısacana How Long to Beat kullanın, kullandırın. Herkes How Long to Beat kullansın.